Evet arkadaşlar, bugün bisikletimi tıraş ediyorum. Şöyle ufaktan biraz küçük hamleler var. Şöyle ama bayağı bir kirlenmiş saçın oğlum. Sen niye hiç yıkanmıyorsun ya? Sana söyledim daha dün yıkan diye. Neyse şöyle keselim de. Üzülmesin başımız. Sana bedava beyler. Buna bedavaya veriyorum gitsin bak. Tıraş ediyoruz bir de bak, uzun iş. Şu bakın şurada bir dursun. Saçını yolarım ha. Ama vallahi çok kirlenmiş ha. Bant yapıştırsın tutsun diye. Birazcık direksiyonu. O da işe yaramadı. Artık sökmek zorundayım. Yani tıraş ediyorum. Ha o sana amına ne yapayım? Abim ya. Beyler videoyu kapatıyorum, uzun sürecek bu. Şöyle birazcık güzel ama bu. Hadi bay bay.